Zerrin abla ne yapıyorsun ya?
İyiyim sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Önüne baksana. Böyle aniden yol atlanır mı? Kör müsün?
Asıl sen kör müsün be? Ne yolu? E beş sanki. Mahalle arası burası, mahalle. Allah Allah, takmış kaskı altına çekmiş motoru, havaya bak. Sanki dünya senin etrafında dönüyor.
Bir de üste mi çıkıyorsun? Senin yüzünden yerde yuvarlandım. Şu motorumun haline bak.
Ya ben şey... Oldu mu bir şey?
Yayalara yürümek için yol yapmışlar. Siz yürüyün diye.
Yapmışlar değil mi? Ay be ana. Ay analara bak ne aslanlar doğuruyor maşallah.
Efendim?
Kısmetse o da olur inşallah.
Anlamadım.
Ya motorun bir şey olmamıştır inşallah diyorum.
Çalışmıyor.
Ya ben gerçekten çok özür dilerim.
Özür dilemem bir şey değiştirmiyor. İkimiz de yaralanabilirdik.
Aa, iyi be, iyi. İyilik de yaramıyor sana. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim şu an? Tamam hadi gel tamam basalım şuna. Olmuyor mu bir kere?
Bırak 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 tamam ben hallederim, gerek yok, sağ ol.
Ne halin varsa gör o zaman. Ukala.
Çattık ya, vallahi çattık ya.
Ne işin var senin burada sen? Ne işler çeviriyorsun Aslı? Ne işin var senin burada Aslı?
Bırak kolumu Emre. Git başımdan.
Cevap ver Aslı, sen ne yapıyorsun burada? Ne işin var? He?
Hayatımı yoluna sokmaya çalışıyorum, anladın mı? Benden uzak dur.
Fahriye iyi misin?
İyiyim ya. İyiyim aman. Üf, bir tane delinin biriyle karşılaştım da sinir etti beni.
İyisin yani.
Şinasi iyiyim dedim ya. Ayrıca sen beni boş ver, programı çıkardın mı?
Nasıl ya? Programı ben mi çıkartacaktım?
Maalesef canımcım, maalesef. Rüya Hanım gittikten sonra bu işler sana kaldı.
Of.
Aa, bu çocuk buraya mı geliyor? Aa sapa bak, beni mi takip etti? Aa.
Fahriye ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ay yani iki bin on dörtte hala sapık mı kaldı ya? Motorcu sapık. Sapık motorcu.
Şinasi Bey'le görüşecektim.
Evet, benim, buyurun.
Ee, müzik eğitmenliği için gelmiştim. Aras ben.
Ha, memnun oldum.
Telefonda da konuşmuştuk.
Evet evet.
Ha. <laughs> Ne yazık ki hala kaldırımda yürümesi gerektiğini bilmeyenler var.
Emre, sana benden uzak dur dedim. Rahat bırak beni.
Aslı bak dinle ne olur. Aslı, ben abinle Neriman'a olanları görünce senin için de çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı, bebeğimize bir şey olsaydı ne yapardım ben de günlerdir düşünüyorum.
Bunları düşünmek için çok geç kalmadın mı?
Ya biliyorum. Aslı biliyorum sana çok yanlış yaptım. Ama ben siz olmadan ne yaparım onu bilmiyorum. Aslı dön bana. Heh. Aslı. Ya hem bu, bu şekilde kendine yeni bir hayat kurmana çalışmana ne gerek var ki?
Ne gerek mi var? Kimsenin ağız kokusunu çekmeden, kimsenin içinde kötülüğe katlanmadan onurumla çocuğumu büyütmem için gerek var Emre. Kimseye bağlı kalmadan ayaklarımın üzerinde durabilmem için gerek var, anladın mı? Benim yolum bu. Ben çalışırım, kendime de çocuğuma da bakarım. Hem elim ayağım tutuyor, ailem de var çok şükür.
Ya hamile kadının çalışması da ne demekmiş Aslı? Bak o benim de bebeğim. Ya sen çalışırken çocuğumuza bir şey olsa? Ha? Aslı, bak senin evde oturup dinlenmen lazım.
Sen istesen de istemesen de ben çalışıp kendi kazancımla çocuğuma bakacağım.
O çocuk benim çocuğum Aslı. Bunu aklına sok, sakın çıkarma aklından. Benim çocuğum o.
Bizim gibi mütevazı bir müzik okulu için birinci sınıf eğitime sahipsin. Seninle çalışmaktan mutluluk duyarız. Tekrar aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, izninizle benim bir yere uğramam gerekiyor. Siz Fahriye Hanım'la detayları konuşursunuz. Görüşürüz.
Evet.
Macit, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Sen artık iyice zıvanadan çıktın. Şirkete gelmemek de ne demek? Beni kale almamak da ne demek?
Kerim, sakin olur musun lütfen?
Yürü çabuk şirkete gidiyoruz.
Gitmiyoruz baba. Artık hayatımla ilgili kararları kendim veriyorum. Buraya bunu konuşmak için geldim. Neriman'la evleniyorum. Ve bu akşam Neriman'ı istemeye gidiyoruz.
Macit, sen ne söylediğinin farkında mısın? Asla böyle bir şey olmayacak.
Anne, size olup olmayacağını sormuyorum zaten. Ailem olarak sevdiğim kızı istemeye giderken yanımda olmanızı istiyorum.
Ben böyle bir şey yapamam.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Madem kendin karar verdin. Git tek başına iste o zaman.
Beni oraya kimsesiz biri gibi tek başıma mı yollayacaksınız? Peki. Öyle olsun. Hayatımda bir kere, sadece bir kere olsun, sizin değil de kendi istediğim bir şey yaparken yanımda olursunuz diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Siz onaylasanız da onaylamasanız da ben bu akşam sevdiğim kızı istemeye gidiyorum.